Line'dan gelenler var. Efendim, Line'dan gelenlere de hemen bakalım neler gelmiş. Vizeleri hazırlayan hocalar çalışmadığım yerleri nereden biliyorlar da sadece oradan soru soruyorlar. Ee, Muhammed Üzeyir Kaya. Büşra Güzeldere, kavgalarda sorulan sen kimsin sorusuna cevap aldıktan sonra soran kişi ne yapmayı planlıyor da o soruyu soruyor demiş. Aykut Ayaz, bunun ön kamerasında flaş yok mu diyen, hiçbir şeyi beğenmiyorum babamın küçükken meşe oynamaya hangi donla çıktığını merak ediyorum. Rümeysa Dağtekin, yaşlı dedelerin otobüste ayakta duramayıp da evlenme programında nasıl kol bastı oynadıklarını merak ediyor.
Keşke o.
Ya şimdi şuna bak, bu da çok güzel değil mi? Fatma Kır yazmış. A T M'den para çekince sayan vatandaş, para eksik çıkınca ne yapacaksın ki, çok merak ediyorum. Kimi inandırabilirsin yani bunu geri getir. Peki. Teşekkür ederim. Bu arada Line'da yeni bir köşe başlattık. Ee, bu neyin kafası diye. Gelecek konukları orada söylüyoruz ve o konukların yüzlerini istediğiniz her yere yerleştirebilirsiniz. Bu hafta benim için de yapılmıştı. Hazır mı onlar? Bir görebiliyor muyuz? Bir bakalım, benim yüzümü yerleştirmişler. Evet, İbrahim Tatlıses'le İbrahim abiye benim yüzüm konulsa öyle bir şey çıkıyor. Devam edelim. Evet. Benim vücuda Nur Hanım'ın başı. Evet, devam edelim. Evet. Nur Hanım'a benim yüzüm konulsa. Evet, devam edelim. Evet, bu da benim. Bir ufak çocuğa yerleştirince böyle feci bir şey çıkmış. Var mı bir tane? Evet, bu da benim kafam. Evet.
Beyaz abi.
Seni sana ben, seni sana ben.
Sana ben az seni sana seni seviyorum.
Ama her şey yakışıyor. Her şey. Neyse, oradan takip edersiniz. Ee, haftaya da bunları yayınlarız. Uzun uzun konuşmak çok isterdik fakat filmler çok olunca inşallah size başarılar diliyoruz. Bol şans diliyoruz. Güldür Güldür ekibine de büyük bol şans diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Şu yapacağımız şeyi e,
Onu unutmadık mı
Bir
bir ara
ya?
dahaki yıl.
unut, e, unutmadım aslında.
Bak, ha, vakit bit.
Bir ara gerçekten yapalım onu. Çünkü güzel bir hikaye.
Tamam, yaparız.
Belki Güldür Güldür'e de ben katılırım bir ara. Orada yaparız en azından bir şeyler.
Ne güzel olur.
Efendim, bu dört tane güzel insana, genç arkadaşımıza büyük alkış gönderelim. Olur Olur filmi için ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz. İremciğim, yakında bir konserin, herhangi bir şey. İrem Derici Orkestrası'na bir alkış alalım. Onlara teşekkür ederim.
Aslanlar. Ellerine sağlık.
Konser var. Bu aralar Almanya tur- turnemiz var zaten, Almanya'dayız. Pazartesi çok tatlı bir şey var ya. İskender Paydaş ve konukları olarak e, Murat Dalkılıç, Mustafa Ceceli, Sibel Tüzün ve ben. Mekan adı veremiyorum değil mi?
Mekan adı ee, Beyoğlu'nda bir yer.
Beyoğlu'nda bir yer zaten takip eden e, olursa.
Evet, güzel de bir yerdir.
Çok güzel bir şey ya. Böyle mesela hep çalışmak istediğim yıllardır aranjörlerden biriydi.
Kafanıza göre takılacaksınız mı?
Tabii yani benim kendi şarkılarım işte İskender Paydaş aranjelerinden, e, Mustafa Ceceli bir düetimiz olacak o gece falan. Ne gülüyorsunuz kız?
Evet, önde iki kız arkadaşı kaybettik. Evet. Bir şey mi? Yan bir şey mi oldu?
Şey mi?
Söyleyin de biz de gülelim.
Rahatsız mı?
Ha?
<laughs>
Yani bir yerimiz mi gözüküyor?
Evet, ön taraf buradan daha çok eğlendi şu anda.
Ne oluyor ayol?
Onları yapacaksınız.
Aynen.
Ee, onun dışında bir şey söylemek istiyorsan gel şurada söyle. Parçayı da, son parçayı da hangi parçaya giriyoruz?
Allah. Zorun ne sevgilim?
Zorunla sevgilim, evet. Ama e, yolun açık olsun, bol şans diliyoruz. İrem Derici'ye de kocaman alkışlar efendim.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.